Edinilen bilgilere göre Zonguldak Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü'nde görevli Abdurrahman Yılmaz, kimliği belirlenemeyen bir grubun önce sözlü tacizine maruz kaldı. Karşı tarafı uzaklaştırmak için işini yapmaya devam eden Yılmaz, bu kez fiili saldırıya uğradı. Başından ve vücudundan çeşitli yerlerinden yaralanan Yılmaz, yere düştüğü halde tekmelerin hedefi oldu. Cadde esnafının imdadına yetiştiği Abdurrahman Yılmaz'a olay yerine çağrılan sağlık ekipleri ilk müdahalede bulundu. Atatürk Devlet Hastanesi'ndeki tedavisinin tamamlanmasının ardından olayın failleri hakkında suç duyurusunda bulunan Yılmaz, saldırının tüm belediye personeline yapıldığını ifade etti.
Ben ilk başta söyleyeyim, bu bana yapılmış bir saldırı değil. Tüm belediye personeline yapılmış bir saldırıdır.
Niye saldırdılar size? Nasıl oldu?
Vallahi bilmiyorum, hepsi alkollü. Artık madde mi çekmişler, ne yapmışlarsa. Daha önce bu grup birkaç kişiye de aynı sözlü, küfürlü fiziki bana yaptıkları gibi saldırılarda bulunmuş.
Peki olay nasıl oldu? Bir anlatır mısınız?
Ben mesai saati işte görevi icabım temizlik yaparken İş Bankası ve Milka Pastanesi'nin önünde temizlik yaparken ilk önce üçlü grup geldi. Sözlü ve küfürlü fiziği tahrike uğradığımdan dolayı yani ben alttan aldım. Gençtir filan hesabına. Aynı grup bu sefer 7-8 kişilik grup olarak geri dönüp hiç ummadığım anda kafamdan doğru darp edildiğim halde yerde de bayağı bir hırpalandım. Sağ olsun Gazipaşa esnafı bayağı bir yardımcı oldu. Hani benim şu andaki tek tek şeyim şu. Ya bu kişilerin ellerinde kesici, delici herhangi bir şey de olabilirdi. Ben şu halime bile şükrediyorum.
Sizde var mı bir sorun darp edildikten sonra?
Sadece kafamda işte küçük bir dokuz zedelenmesiyle bileğimde bir dokuz zedelenmesi var. Raporlarda da zaten çıktı. Ben tabii.
Şikayetçi oldunuz mu?
İşte dün sağ olsun Emniyet Teşkilatı'ndaki arkadaşlarım yardımcı oldu. Soğuksu Polis Karakolu'na gidip şahıslardan şikayetçi olduk. DAP raporunu